Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte <laughs>
Kağıtlar bir günümü yönetiyor. Vlog çekiyoruz.
ve gördüğünüz kadarıyla çok enerjikiz.
Alkış. Kendinizi alkışlayın. Evet arkadaşlar. Duru. <laughs> Bugün e, bir günümüzü kağıtlar yönetecek.
Yani bir yer, e, mesela kahve içmek, kahve evet.
Nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı kağıtlara yazacağız. Kızlar da onları seçecekler. Hangisini seçerseniz biz de onu yapacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık, hadi başlayalım.
Bence eğlenceli olacak.
Arkadaşlar çok eğlenceli olacak.
Şimdi ben iki tane e, şık yazacağım size. Birini seçeceksiniz. Biz de ona göre günümüzün kalanını programlayacağız. Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
Hadi bakalım. Beni bekleyin. Ben şöyle iki tane yazı yazdım. Gözüküyor mu arkadan?
Hayır.
Çok da gözükmüyor değil mi? Şimdi ben bunları karıştıracağım yerlerini.
İşte biz arkamızı dönelim.
Tamam mı? Ondan sonra siz de birini seçeceksiniz.
Gel.
Tamam mı?
Arkamızı döndük.
Bakalım bakalım. Şöyle karıştıralım karıştıralım.
Çok heyecanlıyım. İnşallah.
Elimi de koyayım da arkası görünmesin.
Güzel bir yere
Evet. Dönün önünüzü.
döndük.
Evet. Şimdi hangini seçeceksiniz? İki zık düşünün, taşın, karar verin. Arkasını kapatayım, görmeyin.
Dur. Gel. Bence şimdi biz gel.
Görünmüyor değil mi kızlar? Görünmüyor, evet. Evet, hadi bakalım. Hangisi?
Karar verdik bu.
Ben bu.
Tamam, seçin.
Alın.
A V M! A V M!
<laughs>
Biz hep sağ seçiyoruz da bu sefer sola koymuştum ben.
Ee, değiştirdim. O zaman giyinin. A V M'de görüşürüz.
Sen ben şimdi saçımı açacağım.
Böyle şık.
<laughs> Önce hazırlanın, giyinin. Hazırlanın, üstünüzü falan değiştirin.
Ben
A V M'de görüşürüz.
Evet şimdi bir de şey kapanış.
Huu.
Evet biz hazırlandık.
evet lan.
Evet arkadaşlar, hemen giyindi kızlar. Şimdi çıkıyoruz. A V M'de de görüşürüz diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakal.
Evet arkadaşlar, biz A V M'ye geldik.
A V M'ye geldik.
Şimdi size iki tane şık sunacağım.
Ne?
Tamam mı?
Tamam.
Bakalım bunlardan hangisini seçeceksiniz. Ben bir karıştırıyorum.
Tamam arkamızda dönelim.
<laughs> Dur. Seçin bakalım. Dönün önünüzü. Dönün önünüzü.
İkimiz beraber karar verelim.
Dönün önünüzü.
Bence.
Evet. Ha. Oyun parkı.
Bakayım. Evet, hadi bakalım. Hadi şimdi yürüyelim. Bulalım oyun parkı neredeymiş.
Kim bilir nerede?
Hadi gelin bakalım. Gel böyle yürü. Yürü yürü böyle yürü. Yürü böyle gidelim. He? Burada var var. Hadi bakalım.
Yolda dur.
Evet, geldiniz. Büyük alana gidecekler. Sıra bekliyoruz şimdi, aldık.
Bu kadar da.
Aynen o büyük alanda. Oraya ben giremeyeceğim. Sen çekim yapacaksın. Tamam mı? Hadi görüşürüz bakalım. Hadi bakalım. Şimdi bende.
Gidiyorlar.
Arkadaşlar biz geldik. Şimdi bilmiyorum. Bir yere doğru gidiyoruz. Artık nereye çıkarsa yolun sonu. Bu şekilde bir yer.
Allah'ım.
Aa, kaydırak var. Dur şu büyük. Böyle. Arkadaşlar zor tutuyorum. Bir elimle uğraşıyorum ben.
Birisi var mı?
Biri var mı? Kayıyoruz. Kaydırı. Kayıyoruz. Biri varsa çıksın. Kayıyorum. Bir, iki. Geliyorum. Havuzunda oynayalım. Duru. Duru. Duru nerede? Aa, arkadaşlar şimdi. Hoppala. Duru gel. Niye kaymadın? Çok korktum.
Ya korktum.
Gel. Gel.
Gel aynı anda kayalım.
Şimdi şuraya gidelim. Parkur, parkur. Arkadaşlar parkur. Başlıyorum. Denem. Hop. Dı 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 dı. Ha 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 ha. Ben sana Duru sen ben seni çekeyim. Gel Duru. Gel. Vay vay vay, aferin. Aşırı iyi. Bunu yapalım.
Ne?
Böyle bir şey ya. Buna ben bekle. Böyle şey. <laughs> Ben buradan sıkıldım gidiyorum. Burası da kötüymüş arkadaşlar. Düşer yani. Şimdi zıplama alanına geldim. Duru gel. Şuradan kayacağım. Duru gel.
Beraber kayalım.
Duru gel. Ah. Ah. Çok güzel arkadaşlar. Bir de şu finish yerden kayacağım.
Veya biz ikimiz birlikte kayalım.
Arkadaşlar e, özür diliyorum salladığım için. Şey telefonla ben de çıkıyorum ya. O yüzden. Gel Duru.
Ben
Bir, iki, üç. Bu da güzel.
bir bir kayalım.
Baba. Korktun ama gel. Duru korktu. Vaa, trambolin bomboş.
Arkadaşlar trambolin ilk defa bomboş. Buralar dop dolu. dört yaşından küçük. dört yaşından çocukların çıkması buraya yasakmış arkadaşlar. Koşun bunu. Arkadaşlar. Bismillah. Önce kolaydan başlayalım. Ah. Sıra bunda. Bismillah. Yapışıyor ayaklarıma hep. Oh my gosh. Ah. What the hell? Arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyorum. Bana like için abone olun. Ah. Korkuyorum. Telefonla ikisi bir olmuyor. Kolay falan yap. Telefonlayım ben. Baba! Arkana bak. Korkuyorum. <laughs> Şu ben korkuyorum. Hoppala. Arkadaşlar civciklerim. Civciklerimsiniz arkadaşlar. Sizden destek alıyorum. Ve ben buraya geçtim. Oh. Oh. Bir kere ben de yapabilir miyim? Hemen geçeceğim de bir kere ben de yapabilir miyim?
Ama bu buradan yapılmıyor oradan.
Tamam. Arkadaşlar.
Yapacağım abi.
Çıkar mısınız? Ben yapacağım. Evet. Geçemiyorum.
Abi sen karşıya mı geçtin?
Arkadaş.
Sen karşıya geçeceksin bunu.
Bir daha geçeceğim de. Alın. Woohoo! Aha. Doğru geliyor. Hadi gel biraz top havuzunda oynayalım. Evet, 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 evet. Duru gelmeye çalışıyor. Gelemiyor. Duru gel. Gel. Gel Duru gel.
Gelemiyorum.
Duru gel. Elimi tut, oradan çıkılmaz. Duru. Gel. Elimi tut. Tut. Gel.
Ee,
Duru'yu götür. Hadi Duru kay. Duru kay. Kay Duru hadi. Gel çıkın. Kay Duru. Bir, iki, üç. Kay Duru. Bismillah. Geliyorum. Woohoo! Gitmiyor.
Yeni bir kart seçeceksiniz, tamam mı?
Yemek içmek mi?
Evet, şimdi yoruldunuz ve susadınız.
Çünkü tahmin ediyorum. İçmek de yemek vardı.
Şimdi ben bunların yerini değiştiriyorum.
Herkes Ben de içecek alanlar içecek mi?
Arkanızı dönün.
Yemek alanlar yemek.
Bilmiyorum. Hadi.
Hepsini olacak.
Dönün bakalım.
Bu, bu.
Al.
Yemek!
Hadi bakalım. Kızlar, şimdi yemeği seçiyorsunuz, yemeği. Yemeği seçiyorsunuz.
Ay yemek mi? Yemek ne?
Yemeği seçiyorsunuz.
Hangi yemekler?
Ee, hamburger ve e, pide. Gel böyle, gel böyle, yürü. Hamburger ya da pide. Geç bakalım.
Gel, gel arkadaşlar.
Ne seçerseniz onu yiyeceğiz.
Peki ne bak.
Geç ilerle böyle, şu duvarın oraya doğru geç.
Arkadaşlar yok yazıyor.
Evet, seçin bakalım.
Bu.
Seç. <laughs> Hamburger.
Hamburger.
<laughs> Hadi bakalım, ver şimdi onu bana.
Arkadaşlar bakın.
Hadi şimdi yemeğe.
Yemek.
Haydi bakalım. Yürü, önüme düşün.
Ben hemen seçtim.
İyi tutunun. Ellerinizi tutun, elinizi tutun, elinizi.
Anne ben mutfaktan
Papayası burada bilmiyorum, var mı bakarız. Tamam mı? Varsa buradan yersiniz.
Anne pink light yazıyor.
Ha?
Pink yiyeceğiz, kahve yiyeceğiz.
O kadar kalabalık ki. Yer bulabilsek oturacağız. Değil mi? Haydi bakalım.
Güzel.
Çok kalabalık. Hadi bakalım. Biz bir yer bulalım önce.
Ha?
Yorulmuş musun Duru? He? Kıpkırmızı olmuş yanakların. Hadi afiyet olsun. Yorulmuş musun annem?
Güzel.
Afiyet olsun sana da.
Müziklerim
Afiyet olsun. Hadi bakalım, afiyet olsun herkese. Evet, şimdi son son kartlarımız.
Şansa bak.
Tatlı mı kahve mi? Seçtiğiniz bir yerde, tamam mı?
Hı.
Seçtiğiniz bir yerde
Bubble tea oluyor mu? İçecek olursa.
içecek, tatlı ya da kahve, hangisi gelirse istediğiniz yerden seçeceksiniz, tamam mı?
Bakın.
Tamam, ben karıştırdım zaten, karıştırdım.
Karıştırdın mı? Bu. Ben bunu seçiyorum ama.
Hayır bunu seçelim. Bunu bunu.
Hayır. Hayır bunu
Hayır bunu.
Tamam, ayrı ayrı seçin o zaman, tamam.
bunu dur bunu. Bunu bunu. Tatlı.
Sana ne geldi?
Kahve.
Gösterin bakayım. Tamam.
Kahve.
Sana tatlı, sana da kahve. Tamam mı?
Bana kahve alacak, sana tatlı.
İstediğiniz bir yerde.
Tamam, Starbucks.
Tamam.
Tamam ben kahve alıyorum.
Hadi biraz dinlenin, sonra iniyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, biz Starbucks'a geldik. Bir sürprizle yani. Yengemle Ecoş buradaymış. Onlara evet denk geldik. Şimdi sen ne seçmiştin Duru?
Ben kahve seçtim.
Bak bakalım kahveni beğenecek mi?
Arkadaşlar bakın tırtışki.
Sen de tatlını mı yiyorsun?
Ha, çok güzel.
Tırtışkıyla beraber yiyorum.
Hadi bakalım, beğendin mi?
Bir baktım Ece. <laughs> Evet, biz şimdi kahve keyfi yapıyoruz.
Hangi tatlıyı aldınız?
Hadi bakalım. <laughs> Ne güzel ayarlasam bu kadar olmaz değil mi? Hadi afiyet olsun Miloş. Hadi bakalım.
Kötü gitti burada.
Tam da kahve vaktinde.
Aynen.
Kahve. Evet, bayağı kötü oldu.
Doğa tasarruf.
Evet.
Burada işte hemen yolumuzu atalım.
Hemen grup fotoğrafımızı atalım. Dinlenmece.
Yerler çatlasın.
<laughs>
Ben dedim ablama gel dedim.
Değil mi?
Gelmedi.
Hadi bakalım. Şimdi buradan sonra artık eve gidiyoruz değil mi Duru?
Go to eve.
Evet, go to eve. Evet, bu da yeter artık bugünlük. Artık yeter. Arkadaşlar biz artık videomuzun sonuna geldik.
Buna geldi.
Evimize gidiyoruz. Kızlar yediniz, içtiniz, tatlılarınızı da yediniz en son.
Evet.
Yengelerle de denk geldiniz. Ha?
Tatlı da derken tatlı bana geldi.
O zaman evet.
Ama paylaştık duruyor.
O zaman burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.